Mav tercihim mi gelecek diye bakıyorum. Şu an Rota'da ciddi bir tartışma var bu arada. Görebiliyor musun bilmiyorum ama ne oluyor ya dediler.
Kog'Maw böyle ilginç bir şekilde yavaş yavaş metadaki yerini kaybetti. Bu en çok tercih edilen 3, yani 3-4 saldırı gücü taşıyıcısı arasındaydı, şampiyon arasındaydı.
Vallahi aldılar.
Bir anda hani o eski, nasıl desem, eski kuvvetini kaybetti. Eskisi kadar seçilmemeye başladı. Ama ben Vayne'e karşı çok etkili bir tercih olabileceğini düşünüyorum.
Vayne'in canını okur. Yani. Yetenek seti zaten bu iş için çok uygun.
Yani menzili daha yüksek.
Hı hı.
Özellikle W'su çünkü mana harcamadığı için o Bio büyü salvosuyla beraber çok yüksek miktarlarda hasar verebiliyor. Biraz artık Unit Back'in aslında hani Killer S'ten ziyade Unit Back'in bireysel yeteneğine bakıyor diyebiliriz bu durum. Takım arkadaşını ne kadar iyi koruyacak, rakip takımı ne zaman dürtecek, o iyileştirmesini etkili bir şekilde kullanabilecek mi? Daha doğrusu agresif mi kullanacak yoksa defansif mi kullanacak? Bunu tercihi iyi yapması gerekiyor Unit Back'in. Evet,
Bakalım.
ikinci maçta Nami Vayne ikilisine karşı, yani aynı o alt koridorun baskın ikilisine karşı bu sefer Kog'Maw ve Janna ile karşılık vermeye çalıştığını göreceğiz BPI takımının.
Ki Kog'Maw ve Janna birazcık daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Özellikle zaten Hortum'dan bahsetmeyelim bile Janna'nın. Her ne kadar gücü düşürmüş olsa bile yeni gelen yamalarla birlikte hala çok güçlü, hala kullanılabilir durumda. İşte Vayne'in de atacağı taklaları iyi takip edip ona hızlı cevaplar verirse BPI takımı bence bu iş yürür. Ama bakalım görmek lazım. Oyun içerisindeki etkileşimi görmek lazım. Gücü ve hızı görmek lazım.
Tabii ki burada bu durumda ormancılara da çok iş düşüyor. Ormancıların da hani doğru zamanda doğru yerde olmaları ve güzel baskınlar yapabilmeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
Zaten ilk oyunun baskınlarda birazcık koptuğunu gördük diyebiliriz. Pantheon çok etkili oynadı. Puchonz'un inanılmaz oyunlarını gördük.
Ki çok iyi oynadı. Çok çok iyi oynadı yani. Tebrik etmek lazım.
Ve onu da gerçekten hem Unitback hem Killer S çok iyi takip etti.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Artık aynı karşılığı diğer takımın ormancısının, yani Dax'ın vermesi gerekiyor. Bakalım yavaş yavaş maçımıza da geçiyoruz. Evet, serinin ikinci maçına yavaş yavaş geçiyoruz. İlk maçı kaçıranlar için tekrar bahsedelim. Rota güzel bir oyunla ilk maçı 33. dakikada yanlış hatırlamıyorsam bitirmeyi başardı.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bu arada burada Nami'nin şarkı söyleyerek geri dönüşünü de herkes duyuyordur zaten, tüm sihirdarlarımız. Bir Riotçu tarafından seslendirildi o şarkı. Gerçekten çok güzel.
Irelia'nın gülüşünü kim seslendirmiş acaba, onu merak ediyorum.
Onu bilmiyorum ama Leda'nın çok acayip bir Evelynn gülüşü olduğunu söylemek <laughs> lazım. Gerçekten de Evelynn'in nefesini ensende hissediyorsun gülmeye başladığında nasıl olur ya diye.
Minyonlar harekete geçti.
<laughs>
Bakalım Lisyan acaba ikinci oyunda aradığını bulabilecek mi Leylü Nehar'a karşı? İlk oyunda, evet ilk oyunda hani böyle pek etkili bir oyun sergileme fırsatı bulamamıştı.
Bence bulacak.
Orianna Ahri'ye karşı doğru oynanırsa etkili olabilecek bir şampiyon. Tabii o saldırı komutunu ne zaman kullandığınız çok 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 önemli. Evet, bu alt koridorda zaten de aynı senaryoyu görüyoruz diyebiliriz. Olabildiğince hızlı bir şekilde ikinci seviyeye ulaşıp ondan sonra dürtmeye çalışıyorlar rakip takımı.
Bakalım bunun karşısındaki cevaplar nasıl olacak? Leylnehar biraz önce bir ayartan öpücük kullandı ama Lisman'dan çok uzakta olduğu için hiçbir işe yaramadı.
Evet, şu anda yavaş yavaş orta koridora baskınlığını
Hepsinin kökünü kazı.
kurmaya başladığını görebiliyoruz Orianna'nın. Minyon'da ufak da olsa öne geçmeyi başarmış bu dakikada ve elinden geldiğince dürtmeye devam ediyor Leyli Nehar'ı. Tabi orta koridordaki şampiyonlar tamamen birbirinden farklı diyebiliriz. Orianna biraz daha artık işlevsel özelliğiyle takım arkadaşlarına yardımcı olmaya çalışan, takım arkadaşlarıyla yüksek bir sinerji gerektiren bir şampiyon. Ultiyi ne zaman hangi şampiyonlara atacağınız çok önemli oluyor. Ahri'ye bakacak olursanız Ahri biraz daha böyle çalılarda beklemeyi seven, kenarda köşede tek başına bulduğu şampiyonları avlayan bir hem büyücü hem suikastçı diyebiliriz. Bu arada Lee Sin hızlı bir şekilde baskına başladı. O çok dikkatli olması lazım.
Oo, burada da Leylnehar orada düşürmeye çalışıyorlar. Üzerinde bir hayli hasar var. Bakalım oradan çıkabilecek mi? Ama Dax'ın yaptığı bu hareket ona ilk kanı almasına rağmen bir tane de skor vermesine sebep oldu. Çünkü orada bir ayartan öpücük etkisi gördük.
Ama bu BPI takımı için çok iyi oldu.
Çok çok iyi oldu.
Leylünehar Leylünehar o minyonların kendisine yaklaşmasına, daha doğrusu kulesinin altına yaklaşmasını bekliyordu.
Evet.
En azından biraz minyon biçebilmek, eşit durabilmek için çok kötü bir durumda skor verdiği için o minyonları da alamayacak ve orta koridorda 26'ya 4'lük inanılmaz bir fark açıldığını görebiliyoruz. Puchons, bakalım Puchons yine iş başında güzel bir totemle orada görmeyi başardılar.
Orada alt koridorda evet. Orada bir deneme yapacak ama Holitos'un canı azalsa bile oradan çıkmayı başarıyor. Yalnız oradaki suya sen çok ince bir hareketle çıktı. Dax'ın alt koridora yetişmeye çalışıyor. Pucho'nun canı çok azaldı. Onu orada öldürmeyi deneyecek. Verdiği hasar çok yüksek. Resine canı çok azaldı. Onu orada düşürmeye çalışıyorlar. Unitback'in tekrardan Tekrardan çok iyi desteğini gördüler. Yani muhteşem oynuyor ve Ritix biraz geride kaldı bu noktada.
Ya
Belki Daxon'ın bu kadar girmemesi gerekiyordu. Yani çok fazla soruların olması gereken pozisyon izledik biraz önce. Sen neler düşünüyorsun?
o kadar doğru oynadı ki Rota takımı orada. Hani Lee Sin'in ses dalgasının önüne geçti. Killres tankladı ses dalgasını sırf Puchones ölmesin diye. Sonrasında yani o kadar hasarı iyi dağıttılar ki kötü bir pozisyonda, çok kötü bir pozisyonda tersine bir skor almayı başardı Rota takımı. Ve yine alt koridorda bir skorla karşılık verdiler. Yine bu skoru Vayne'e bıraktılar.
Bu arada Lane'in Nehar'ın da bir süredir ziynet eşyası yoktu. Onu izliyordum ne zaman alacak diye. Yeni aldı. <laughs> Biraz daha geç kalsaydı böyle artık uyarmamız mı gerekiyor acaba diye düşündüm. <laughs> Lane'in Nehar duy sesimiz, ziynetin yok.
38'e 14 orta koridordaki fark.
Evet, yani Rota takımı yani sinerjisi, oyun içerisindeki uyumu gerçekten çok iyi. Ve bunu iyi de anlatabiliyorlar hareketleriyle. Dax'ın fazla mı heyecana geldi desek, çok mu oynamak istiyor desek derken şu anda Orianna'nın peşinden gidiyor orta koridor ve orman oyuncuları. Onu orada düşürmeye çalışacaklar ama Lismor'dan rahatlıkla çıkabiliyormuş gibi görünüyor. Dax'ın oraya geldi. Pucci'nin üzerine bir aile hasar bıraktı. Çıkartmaya çalışıyorlar. Leyli Nehar'ın da canı çok yüksek. Nases oyun orta koridora doğru ilerledi. Pucci yine çok az bir canla oradan kaçacak mı diye bakıyorum. Sıçramasını kullandı orada Nases ve skoru almayı başardı. Durumu 2'ye 2 yaptılar. Malphite yukarıdan peşinden gelecekti ama yeterli hıza sahip olmadığı için bunu denemedi. Ayrıca ışınlanmasını da kullanmıştı. İşte ışınlanmanın da böyle ince noktaları var. Yani ışınlanmanızı erken veya geç kullandığınız takdirde, sadece koridora gitmek için kullandığınız takdirde oyunun gerisinde kalıp takım arkadaşlarınıza yardım edemeyeceğiniz pozisyonlara düşebiliyorsunuz.
Güzel cümleydi vallahi, tebrik ediyorum ya hakikaten.
<laughs> Bana puanın 9 mu kanka?
Charm ile, Charm ile sunarken öğreniyorum.
<laughs> Soru işareti bu.
Evet, bu arada güzel bir suya hapisle Kog'Maw'ı yine yakalamayı başardılar ama yeteri kadar hasar çıkmadı.
Bu arada Holytot benim dikkatimi çeken şeylerden biri bu oldu. Önceki oyunda özellikle Unitback'in yaptığı hareketleri dikkatle incelemiş olacak ki suya hapisinin geleceği noktayı göz önünde bulundurup daha farklı yönlere böyle küçük ufak bilek hareketleriyle manevralar yapıyor.
Evet, bu sefer alt koridorda Daxon'ın bir baskın denemeye çalıştığını görebiliyoruz. Alt yukarı tarafta duvarın arkasında bekledi ama üstüne geri dönecek.
Bu arada ufak bir noktaya dikkat çekeyim. Biraz önce bahsettiğim ışınlanma konusunda Malphite'ın ışınlanmasını kullanmasından bahsediyorduk arkadaşlar.
Evet.
Irelia'nın değil. Oraya da dikkat çekmekte fayda var. <laughs> Bu arada Leyli Nehar'ın orada vuruşu çok <laughs> komikti, ısrarla ve almadı.
Yanlış hatırlamıyorsam
Biraz da buraya vurdum, biraz da buraya. <laughs>
bakalım o bahsettiğim durum doğru, evet. Malphite'ın ışınlanı olmadığı için takım savaşına gelememişti. Ya Irelia yürüyerek takım arkadaşlarına yardımcı oldu ama Malphite hiçbir şekilde karşılık veremediği için 1-0 üst koridorda Nase Suino önde diyebiliriz Malphite'e karşı. Minyon'da eşit durmalarına rağmen.
Doğru. Doğru bir tanım. İşte Dux'ın önceki oyunda sanırım biraz alınmış bu Pucci'nin çok fazla baskın yapması durumuna. Ve ısrarla baskın yapıyor. Farkında mısın bilmiyorum. Durmadan bir baskındayız.
Yerinde durmuyor şu anda.
Evet. Yani sürekli bir baskın durumu var.
Yani bunu zaten Lee oyuncularının yapması gerekiyor.
Kesinlikle zaten o tartışılmaz bir konu.
Lee Sin Türkiye'de ilginç bir şekilde çok fazla gördüğümüz bir ormancı değil. Diğer bölgelerde hani mütemadiyen ya yasaklanıyor ya tercih ediliyor.
Evet.
Türkiye'de biraz da artık böyle 3. 4. ormancı konumunda diyebiliriz.
Tercihler arasında evet.
Evet, alt koridorda hem skorda hem minyonda önde olan bir Killres var. Bakalım koridoru aslında burada dondurmayı tercih ederlerse eğer o zaman Kog'Maw'ın başının derde girdiğini görebiliriz. Çünkü Kog'Maw mobil bir şampiyon olmadığı için potansiyel baskınlardan sıyrılması, kaçması çok güç oluyor.
Ben de kesinlikle sana katılıyorum. Altı koridora ısrarla gelen bir Pucci var ama orada bir totem var. Şimdi dikkatli olması gerekiyor.
Evet, şu anda Rota'nın yapması gereken, Rota'nın daha doğrusu alt koridorunun yapması gereken olabildiğince sabırlı davranıp burayı dondurmak. Yani bu değil yapılması gereken, otomatik saldırılarla sadece son vuruşları yapıp olduğu yerde tutmak minyonları. Orta koridorda bu arada Lisvan'ın 35 neredeyse 40 milyonluk üstünlüğünü görebiliyoruz Leylünear'a karşı.
Evet. Diyorum ya, istediği oyunu birazcık daha oynayabilir hale geldi İsmail sanırım. Bir önceki oyunun başında da ortasında devamında da ciddi bir rota baskısı gördük. Yani Chrisant ölecek mi acaba? Emin olamadığım çok nadir pozisyonlar oluyor böyle. Ölecek mi, ölmeyecek mi? Baka kalıyorum bazen. Pucci'nin üzerinde hasar var. Daxon onun peşinden gitmeyi deneyebilir ama Leylin Nehar'ın da
Ultisinin evet, ultisinin son yükünü kullandı.
varlığının gerçeğini göz ardı etmemek lazım. Ultisini kullandı.
Şu anda Orianna'nın hala ultisi mevcut.
Evet. İşte bu da büyük bir tehlike. Ahri için kaçacak mekanizması şans dışında kalmadı.
Aslında şu anda çok rahatlıkla ejder deneyebilir BPI takımı. Hızlı hareket ederlerse.
Ama o riski alacaklar mı bir önceki oyundan gördükleri şeyle birlikte.
Ya, o riski almaları lazım.
Ama koridoru da ittirdiler. Galiba alıyorlar.
O riski almaları lazım. Hatta şu an yapmaları lazım ama Lee Sin çok geride.
Alıyorlar.
Puccion'un geriye gitmesini fırsat bilip aslında rahatlıkla ejder almayı deneyebilirdi BPI takımı.
Pucci şu anda geri dönüyor. Onun için artık biraz istedikleri sürenin gerisinde kaldılar.
Biraz geç oldu.
Bir de Kog'Maw da alt koridoru ittirmek istese de Vayne hızlı bir şekilde minyonları toplayabildiği için acil bir durumda koridora katılabilir.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla burada BPI'nin hızlı adımlarla alt koridoru alması ve devam etmesi gerekiyor. Alt koridoru aldıktan sonra üst koridorda sağlayacakları bir baskı, ardından hızlı alabilecekleri ejderhalarla oyunun seyrini değiştirebilirler.
Killer S'in minyonda da yavaş yavaş üstünlüğünü koymaya başladığını görebiliyoruz. Yani Kog'Maw'a karşı Vayne'le 20 minyon öne geçmiş. Hatta bu farkı açmaya da devam ediyor. Son bir tutuştur gelecek mi? Gelecek ve birebir bir durumda Orianna orada Ahri'yi öldürmeyi başardı. Ya bunu artık bu dakikada bir ejdere dönüştürmesi şart BPI takımının. Eğer alt koridorda bir baskın yerlerse o zaman işler çok tehlikeli olacaktır. Puchons çünkü yavaş yavaş buraya yaklaşmaya çalışıyor. Yani şu anda BPI'nin hiç bu tarz riskli hamleler yapmaması gerekiyor. Rahatlıkla aslında hani neden hala ısrarla ejderhayı almıyorlar merak ediyorum.
Ben de aynı merak içerisindeyim, yalanım yok.
Lee Sin çünkü bir 30 saniyedir
Bu arada Pucci de geldi. Pucci'nin gelmesinin yanında yukarıdan gelen bir Orianna gerçeği de var. Holitot orada yakalandı. Üzerinde hasar vermeye başladılar ama farkına vardı. Rota takımı geri çekilmeye çalışıyor. Dux'ın orada bir suya hapis geldi. Yine çok güzel bir hareket oldu. Işınlanma geliyor yukarıdan. Şu anda Malphite aralarına dalacak. Oradan çıkmaları gerekiyor. Nasus Uino da geldi. İşte Malphite ultisi üzerine Jarvan ultisi yine güzel bir komboyla istediği etkiyi hafiften de olsa yakaladı Rota takımı ama BPI takımı aldığı skorlarla bir adım öne geçti.
bir skora, bir skora, bir skorla karşılık verdi İki takım da birbirine.
Ama orada şöyle bir fark var. Biri destek oyuncusunun verdiği skor, diğeri orman oyuncusunun verdiği.
Yani ormancı ölmüşken yine ejder deneyebilir şu anda BPI takımı ısrarla.
İşte evet. Aradaki fark bu. Leyli Nehar şu anda takım arkadaşlarına katılmak istiyor. Orta koridordan geldi. Lysia'nın üzerinde çok fazla hasar var. Leyli Nehar'ı düşürmeye çalışıyor.
Çok güzel bir ulti.
İnanılmaz ulti geldi. Yani muhteşem oynuyor. Söylediğim gibi bu oyunda yapmak istediklerini gerçekleştirebilir nitelikte güce sahip olacakmış gibime gelmeye başladı. Orta koridorda Orianna. Hızlı alt kuleyi alacaklar. Ardından açılan orman kapısı, ejderha kapısı, onlar için her şey hazır olacak. Bakalım oyun devamını bu şekilde sürdürüp getirebilecek mi BPI takımı?
Evet, sonunda sonunda <laughs> ejderi de deneyecekler.
Oh!
Arkadaşlar, lütfen ejderi alır mısınız?
Sonunda ejderi alacaklar yani bu kadar pozisyondan sonra. Evet yani rica <laughs> ediyoruz artık.
Şimdi işte bunu Puchons çalarsa eğer o zaman işler değişir. Ama evet, Lee Sin'e karşı hiç kolay bir iş olmadığı için
Evet. Girmeyi bile denemedi.
Evet bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam takım savaşından önce pek bir skoru veya asisti yoktu Ritix'in. Şu anda 3-0-2 oynuyor ve üçlü kuvvetinde tamamlamayı başarmış. Çok yaşa.
Sen de gör. Çok acil geldi. Yoksa tutabiliyorum artık hapşırıklarımı.
Evet. Ritix'in takım savaşlarında artık çok yüksek miktarlarda hasar verdiğini göreceğiz. Aynı şekilde Nasesuino da üçlü kuvvetini tamamlamış.
Beklediğimiz bir ejderhanın ardından sonra sonunda ejderhanın alınmasıyla ben bir hayli rahatladım oyunda.
Burada valla çıldırıyordum ya. Ejder alın çocuklar artık diye.
<laughs> Ben
<laughs> Lütfen ejder alın.
yakalarından silkmek istedim ben böyle.
Lütfen ejder alın.
Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.
Yalvarırım diye böyle yakalarına yapışıp alın artık bunu. Ya gerçekten.
O bu arada Orianna'nın artık QW kombosu
Orianna canavar. Canavar oldu. Yani. Canavar balerin.
Kırmızı takımın kulesi yerle bir oldu.
Ben oyunda ne zaman Orianna görsem böyle bir hüzünleniyorum. Sonra güzel oyunlarıyla birlikte tekrardan neşeleniyorum. Çünkü hikayesi gerçekten çok acıklı.
değil mi?
Evet.
Pinokyo'yu andırıyor sanki. Böyle insan olmaya çalışan.
Evet, evet. Ama onun öncesinde de çok güzel bir hikayesi var derken şu anda orada bir takım savaşı çıktı. Kırsanç peşinden gidiyorlar. Ritix aman vermiyor. Gerçekten çok iyi oyunlar izliyoruz. Dax'ını oraya yakaladılar. Yine çok güzel bir Orianna ultisi. Bakalım orada indirebilecekler mi Pucci? Ve 3'te 3 yapan bir Kog'Maw var. İşte takım oyunu aralarındaki o bağ oluştu.
Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.
Ve üzerine bir tane de kule aldı. Ritix.
Evet, tanklamaya devam ediyor şu anda Nasesuino.
Sanırım bu arada Vayne alt koridordan ikinci kuleyi zorluyor. Onu da gördük mü diye bir göz ardı etmeyelim. Çok iyi oynadılar.
Yani takım savaşında Malphite'ın ulti kullanmasına, daha doğrusu agresif bir ulti kullanmasına izin vermeden otomatik saldırılarla, büyülerle öldürmeyi başardılar. Sonrasında zaten Orianna'nın ultisiyle beraber üst üste skorlar gelmeye devam etti. Oyunun henüz 16. dakikasında orta koridordan iki kulenin düştüğünü ve inhibitör kulesinin zorlandığını gördük. Altında da bu şekilde BPI 7000 öne geçmeyi başardı. Evet bakalım Rota.
Ben çok heyecanlandım biraz önceki <laughs> oyunlarla sakinleşmem lazım.
Değil mi? <laughs> Ama gerçekten yani ilk oyunda bir sıkıntı yaşadıklarını görmüştük BPI takımının.
Beynim yandı.
Şu anda sanki biraz daha istedikleri seçimleri yapabilmiş gibi gözüküyorlar. Özellikle Christian'ın Orianna'sı son derece etkili. Leylünehar'ı önce orta koridorda durdurmayı başardı. Sonra üstünlüğünü diğer koridorlara yansıtıp takım arkadaşlarının da toparlanmasını ve skorlar almasını sağladı.
Hem Leylünehar'la arasında 50 milyonluk bir fark mevcut. Hem de eşyalarına bakacak olursam bir tane Rabadon fark var aralarında.
Bir Rabadon yapmış. Artı bir Rabadon ne demek ya? Yani o fazla.
Ve mesela bot almaması da aslında bence doğru bir hamle. Orianna oyunun bu seviyelerinde pek zaten mobil bir şampiyon olmadığı için bota çok da ihtiyaç duymuyor.
Evet, yani takım savaşı içerisinde önemli pozisyonlarda yer alması gereken, oyun takibinde iyi olması gereken şampiyonlardan biri derken Pucci'yi oraya yakalamaya çalışıyorlar. Hortum gördük ama yeterli olmadı. Ben Holitot'tan çok iyi bir muson kullanımı görmek istiyorum. Bakalım bunu ne ara göreceğiz. Çünkü şu anki kompozisyonda aralarında kurdukları sinerjiyle daha böyle
Üst düzey hamleler mi?
evet, üst düzey hamleler görebiliriz.
Yani Lee Sin'den de aslında dediğin gibi bir insec kombosu görebiliriz ama tabii ki dikkatli olmaları lazım.
Mavi takımın kulesi yerle bir oldu.
Hani kule altına mesela geçtiğimiz oyun Rota takımında yine Malphite vardı ve Pantheon vardı. Bu kule altına rahatlıkla girebilecek bir takım. Ama şimdi karşı tarafta, yani defansif tarafta olduğu için BPI'ın bu takıma karşı kule altında kule altına gireceklerse eğer çok dikkatli olmaları lazım.
Hı hı.
Düzgün bir Malphite ve Jarvan ultisiyle ve üzerine Nami ultisiyle bir anda işleri tersine çevirebilir Rota takımı.
Bu arada Lisvan'la ilgili şuna dikkatini çektim bilmiyorum. Çok kenardan kenardan kulenin çizgisini ezbere biliyormuşçasına derken orada bir takım savaşı çıktı. Çıkmaya çalışıyor Orianna. Çıkmayı başardı. Üzerlerine çok fazla hasar oluşmaya başladı tekrardan. BPI takımı düşecek.
Killer S.
Killer tekrardan geri döndü. Bir hayli fazla hasar veriyor ama oradan çıkabilirler.
Yani bir skora bir skor.
Bu sonunu biraz daha aktif ve etkili kullanabilir gibime geliyor Holtot. Ama olmadı. Çok problem değil. Kapatamayacakları bir fark olduğunu düşünmüyorum. Rota takımı da keza aynı şekilde istedikleri pozisyona geldiklerinde rahatlıkla BPI takımına zor anlar yaşatabildiklerini gösterdiler.
Ama yani evet, Rota takımı tamam, yani bu savaşta biz de varız, biz de varız, bu maçı o kadar kolay bırakmayız dediler BPI takımına karşı.
Kesinlikle.
Çok geride olmalarına rağmen altında güzel bir Malphite ultisiyle beraber, daha doğrusu güzel bir ulti kombosuyla beraber neredeyse Lisvan'ı öldürüyorlardı.
Hı hı.
Lisvan'ı zaten öldürebilseler o zaman rahatlıkla Rota takımının takım savaşını kazanıp oyuna geri döndüğünü görebilirdik. Birebirlik bir skor bu dakikada bu kadar fark açılmışken yine Rota için ufak bir galibiyet diyebiliriz bence.
Benim gördüğüm şey Lisyan ve Kog'Maw ikisine odaklanarak orada istedikleri hasar oluşturmaya çalışmaktı. Bence doğru da bir hareketti. Çünkü arka tarafta da Killer S'i kullanarak ve onu koruyarak oyunu devam ettirmeyi tercih ettiler. Krisancı'nın ultisinden kaçması gerekiyor bir şekilde oyuncuların derken şu anda aralarında olan bir isim var. Orada Nami'yi erittiler. Eridi. Yok oldu resmen.
Nami yediler orada.
Ve şimdi Nami'nin düşmesiyle birlikte ejderha alacaklar. Ardından tahminim bir kule ittirmek kimi Alt kule olabilir bu.
Kırmızı takım ejderhayı katletti.
Ya tabii
Yani ortada olabilir.
hani böyle bir durumda olduğunuz zaman hani hangi kuleyi ittirelim gibi bir seçim olduğu zaman takımınızda, kafanızda genelde alt koridoru tercih etmek çok daha mantıklı oluyor. Alt koridor kuleleri ve inhibitörleri barona uzak olduğu için oradan olur da bir inhibitör açarsanız diğer inhibitörlerden çok daha değerli bir hale geliyor. Oradan ittiren, alt koridorda ittiren süper minyonlara karşı durmaya çalışacak bir şampiyon, rakip oyuncu daha doğrusu, Baron'a hiçbir şekilde yetişemiyor. Yine Nami'yi orada yediler.
O bu arada BPI takım aralarına girdiler. Nami orada düştü. Ardından Pucco'yu çıkartmaya çalışıyorlar. Nasis oyunun üzerinde bir hayli hasar var. Nasis oradan 2'de 2 yaparak bir yandan da Jarvan'ı çıkarak ayrılmayı başardı. Ama Vayne buraya kadar dedi. Onu durdurmayı tercih etti. Tix orada bir hayli hasar veriyor. Kuleyi almayı deneyecekler. Orianna istediği pozisyondan yetişmeyi başardı. Çok güzel bir ulti kullanımı. Clears'i orada düşürmeyi deniyorlar. Devre kalmadan zaten bir hayli hasarlı düşürmeyi başardılar. Yani bu oyunun da bence yıldızı açık ara farklı orta koridor oyuncusu Lisvander çok güzel oynadı. Çok çok güzel oynadı. Yani ulti kullanımı o kadar düzenli, o kadar net ki derken Unitback'in üzerinde Orianna'nın topunu kullandı ve canının yarısını aldı. Yani bunun ilerleyen seviyelerinde vereceği hasar zaten düşünemiyorum bile.
Evet, erken bir dakikada BPI takımı bu takım savaşıyla beraber alt koridordan bir inhibitör kulesi de almayı başardı. Bundan sonra yapmaları gereken şeyler artık biraz daha baron etrafındaki görüşü sağlayıp ya hızlıca baronu almak ya da belki yemlemeye çalışmak rakip takımı. Evet, bu arada agresif ulti görüyoruz Unitback'ten. Nasesuino'nun üzerine yavaş yavaş gidiyorlar. Bakalım Killeres'in hasarı yetecek mi? Hayır, yetmeyecek. Puchons çok erken davrandı.
Sanmıyorum aralarına çok yanlış bir hareket yaptı ve güzel bir tekmeyle birlikte orada yok oldu. Nases ayartan öpücükten ince bir hareketle çıkmayı başardı. Kisancı peşinden gidiyorlar. Canı çok azaldı demek kalmadan zaten onu da orada düşürmeyi başarıyorlar. Yani
Yani Nami orada birazcık fazla agresif oynadı. Rakip takımının arkasında artık bir oyuncu var mı, takım arkadaşları var mı pek düşünmedi. Orada takım arkadaşıyla beraber, Killer S'le beraber iki kişi oyun yapmaya çalıştılar.
yok, eritiyorlar.
Bedelini de ağır ödediler diyebiliriz. Rahatlıkla BPI takımı aldıkları bu 3 skorla beraber alt koridordan bir inhibitör açmayı başaracak oyunun 23. dakikasında.
Oyunun başında ne demiştik hatırlıyor musun? Daha doğrusu sen söylemiştin. BPI'nin yeni yaptığı yasaklama tercihleriyle birlikte derse çalışmadığını gördük demiştin. Bu doğru. Derslerine çalışmamışlar ama kendi sinerjilerini o kadar iyi ayarlamışlar ki derslerine çalışmamalarına rağmen Rota'nın elindeki bazı kilit şampiyonları çıkarttıklarında istedikleri baskıyı üzerine oluşturabiliyorlar gerçekten.
Ya en azından ilk oyunda yanlış şampiyonları yasaklamışlar diyebiliriz. Bu sefer biraz daha artık rakibin daha kuvvetli olduğu şampiyonları yasaklayıp
Bu arada tekrardan Malphite aralarına girdi. Çok güzel bir son kullanımı gördük Holitot'tan. Aradan bir ayartan öpücük. Ahri orada istediği hasar vermeye çalışıyor.
Ancak gerçekleşemedi. Üst koridordan da bir kule daha aldılar. Bakalım üst koridorun inhibitörünü açmayı deneyecekler mi derken bence de gerek yok.
Şu anda hiç gerek yok. Şu anda zaten <clears throat> şu anda alt koridordan süper minyonlar hani bir 3-4 dakika boyunca ittirmeye devam edecek.
Acaba diye bir düşündüm.
Bu süre zarfında rahatlıkla Baron'da bir baskı kurmaya çalışabilir BPI takımı.
10 yani şu an tek başlarına yakalanmaması lazım BPI takım üyelerinin. Çok zorlamamakta fayda var bölgeyi.
Evet, geriye döndükten sonra Baron etrafında görüş sağlamaya çalışacak BPI takımı. Daha doğrusu rakip takımın görüşünü de ellerinden geldiğince azaltıp sonrasında artık Baron'u mu alırlar yoksa yemlemeye mi çalışırlar, birazdan görme fırsatı bulacağız.
Ya Malphite'ın attığı ultiler her ne kadar iyi olsa da karşısında Politot'un ultisi varsa biraz etkisiz kaldı.
Ya bir yandan da tamam, Malphite ulti atıyor, 2 kişiyi 3 kişiyi bulmaya çalışıyor, bulmayı başarıyor. Ama takım arkadaşları çok geride olduğu için, eşya bakımından çok geride olduğu için hasarları yetmiyor. Malphite'in ultisini takip etmekte zorlanıyorlar. Ahri'ye bakacak olursak üzerinde bir tane eşya var sadece. Bir tane Asen'in lanetli kadehi bitmiş.
Evet.
Onun dışında biten herhangi bir ikinci bir eşya mevcut değil. Hasar yetmiyor. Ancak Hillred bir şekilde otomatik saldırılarıyla hasar vermeye çalışıyor, takip etmeye çalışıyor ama onun da hasarı ne yazık ki yeterli olmuyor Rota takımı için.
Ama evet. Çünkü alt koridorda biraz önce, oyunun başında yine konuşuyorduk bu konuyu. Dax'ın çok fazla baskın yapması. Ormancının gücünü zaten ortaya çıkartan şey yaptığı baskınlar karşı takımın rahatsız edişi ve kendi ormanındaki gidişatı iyi bir şekilde koruyabilmesi. Şimdi Dax'ın çok rahatsız etti karşı takımı ve bunun ödülünü de çok net bir şekilde almayı başardı. Bakalım oyunun ilerleyen saniyelerinde yine bu şekilde baskın bir oyun görebilecek miyiz Dax'ın tarafından? Oyunda gerçekten Dax'ın ve Orianna ikilisinin çok ciddi gücünü görüyoruz ısrarla.
Yani bu maçın doğru.
BPI takım olarak iyi oynadı yani onu da ayrıca belirtmek lazım.
Bu maçı hani BPI'ın kazandığını düşünürsek yani şu anda çok önde gözüküyorlar. Geçen maçta gördüğümüzün aynısını bu sefer tam tersi için görüyoruz diyebiliriz. Üçüncü maçta acaba Orianna'yı Lysian seçme fırsatı bulabilecek mi yoksa BPI takımı, Rota takımı daha doğrusu Orianna'yı yasaklayacak mı?
Kuleler düştü tahminim oyunun sonuna geldiğimiz yönünde.
Bunu göreceğiz.
Burada çok mucizevi bir oyun hatası olmadığı takdirde BPI takımı hızlı oyunu bitirecektir. Yine çok güzel bir Orianna ultisi gördük. Oradan kaçmayı başaran sihirdarlar var.
Yalnız yine skor almaya hiç ihtiyaç bile duymadan minyonların baskısıyla beraber rahatlıkla BPI takımı oyunu bitirmeyi başarıyor ve 27.
Evet.
dakikada seride